Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok fazla gelen sorulardan bir tanesi olan meslek lisesinden düz liseye geçmeyi düşünüyorum. Ya da İmam Hatip'ten düz liseye geçmeyi düşünüyorum. Ya da düz liseden meslek lisesine geçmeyi düşünüyorum gibi sorular geliyor. Bugün ona cevap vereceğiz ve ayrıyeten yanında birkaç soruya cevap vereceğim. Birkaç hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ders seçimi normalde bugün bitiyordu. Yani 19 Şubat'ta sona erecekti. Fakat güncelleme sitede bir sıkıntı olduğu için, güncel sıkıntı olduğu için bir gün ileri tarihe ertelendi. Yani cumartesi günü yarın 20 Şubat'ta sona erecek. Sizler de şu an sisteme gidip ders butonu geldiyse, ders seçme butonu, oradan ders seçimini güncelleyebilir, değiştirebilirsiniz. Ama yarın sona erecek, bugün değil. Bunu belirtelim. Diğer bir konumuz da yeni kayıtlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ortaokul mezunları ya da daha önce liseden terk olanlar, tasdiknamesi almış olanlar bugün itibariyle 19 Mart itibariyle kayıtları sondu. Yani yeni kayıt yaptırmak isteyenler maalesef ki bugün itibariyle kayıtları sona erdi. Yeni kayıt yaptıran arkadaşlar hoş geldiniz diyorum ve geçiyorum kendi konumuza. Arkadaşlar daha önce çok fazla öğrenci gitmiş, Halk Eğitim Merkezi'nde okullarla görüşmüş. Fakat bu dönem için kayıtlar otomatik yenilendiği için, yani kayıtlarınız yenilendiği için artık kendi, örnek veriyorum düz lise, örnek veriyorum İmam Hatip Lisesi ya da meslek lisesinde kayıtlarınız yenilendiği için sizler bu dönem için geçiş yapamıyorsunuz. Çünkü şu anda sizin kayıtlarınız yenilendi. Siz o öğrenci olarak gözüküyorsunuz. O okulun öğrencisi olarak gözüküyorsunuz. O yüzden geçiş yapamıyorsunuz. Geçiş yapmanız için bir sonraki dönemi beklemeniz gerekiyor. Yani önümüzde bir sınav var. Sınavdan sonra sınav sonuçları açıklanacak. Sonra kayıt yenileme olacak. Yani önümüzdeki 2-3 ay içerisinde geçiş yapmak isteyenler meslek lisesinden düz liseye geçebilir. Ve şöyle söyleyeyim sizlere. Eğer ki meslekten düze geçmeyi düşünüyorsanız alan krediniz silinir. Yani ortak seçmeli krediniz silinmez. Fakat alan krediniz silinir. Ona göre o krediyle başlarsınız. Bunu düşünerek geçin. Düz liseden meslek lisesine geçmek isteyenler herhangi bir sorun yaşamaz. Aynı şekilde ortak seçmeli olarak geçer ders kredileri. Ama meslek lisesinde alan kredi silinir. Yani örnek veriyorum 220 krediyle geldim ben. 100 kredim kalmış, ne yapacağım diye düşünmeyin. Önceden bunu araştırın, o şekilde geçin. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.